Khontkar'ın Redis'ine neden cevap vermedin?
Ya benim için biraz şöyle, ya bu daha önceki disleşmelerimde de bu oldu. Ben genelde bir diss attığım zaman hani bana bir cevap gelir ve ona cevap veririm kafasında ve ben zaten attığım diste söyleyeceğim her şeyi söylüyorum. Ya tabii ki gelen cevap çok etkili bir cevap olsaydı, 3 dakikalık şarkının 1,5-2 dakikalık kısmında konuşmasaydı belki ya bir şekilde cevap verebilirdim ama o dönem bir de şey oldu, hani ben Sniper'ı yaptım, bana cevap geldi. Sonra o sırada da işte Ufuk abi şarkının adı Zor. Schrader'ı Kreng'in onu yaptı.
Aynen.
Ben dedim ki hani şimdi Ufuk abi böyle bir cevap verdi. Üzerine ben bir redis daha yaparsam hem fazla önemsiyormuş gibi gözükeceğiz hem de onun yaptığı redisi karşılayacak bir, yani bilmiyorum, o dönem çok tepki çekmiştim o tweetimden dolayı ama ya yine arkasındayım. Bugüne kadar hiçbir isim olmamıştır ki benden iki tane diss yiyecek kadar bana iyi bir cevap vermiş olsun. Yani iyi bir cevap değildi benim için. Çünkü gerçekten beni hani içime oturacak, beni zorlayacak bir şeyler söylersem ben zaten yerimde duramam. Ama dinledim. Güzel kısımları vardı ama son 1,5 dakikada sen işte rapçisin ben şuyum, sen rapçisin ben buyum falan filan diyor. Bu bir aşağılama değil ki, ben zaten yıllarca rapçi kimliğimle buraya geldim. Soranlara hala rapçiyim diyorum. Bir rapçinin beni rapçi olduğum için aşağılaması <laughs> biraz enteresan geldi. İşte o Schrader'ı, Kreng'in falan da araya girince dedik ki abi okey, çok üstüne düşmeye gerek yok bunun yani. Şurayı aşması gerekmiyordu o ismi, anladın mı? Belki hani daha önemli bir isim olur, uğraşırsın, mevzu uzar falan ama ne o isim de Khontkar olunca ya Sniper bile bence biraz fazlaydı.
Teşekkür ediyoruz cevabın için.
Rica ederim.